Nesillerimizi çürütmeye çalışıyorlar. Uzun bir zamandır, yaklaşık 200 yıldır böyle. Son 100 yıldır biraz daha hızlandı. Yani son 50 yıldır, 60 yıldır da müthiş bir ivme kazandı. Neslimizi bozmak, İslam'ı, İslam gençliğini ifsada uğratmak için müthiş bir çaba var. Dinsiz yapabildiklerini yapmaya çalışıyorlar. Olmuyorsa deist yapabildiklerini yapmaya çalışıyorlar. Olmuyorsa ehli sünnet düşmanı yapmaya uğraşıyorlar. Bundan ne kadar oldu Bursa programımız Erhan? Bir ay falan oldu. Bir iki ay oldu. Tabii. Bursa Ulu Camii'de bir program yaptık. Hemen şöyle senin oturduğun şu aralarda bir genç oturuyordu. Evveli gün mesaj atmış arkadaşlar söyledi. Çok üzüldüm. Onunla konuştuk böyle, hatta kürsüden diyaloğa girdik yani. Şimdi diyormuş ki namaz mamaz boş iş ya diyormuş. 15 yaşında bir delikanlıdan bahsediyorum. Kim aklına girdiyse. Namaz boş iş olur mu ya? Hazreti Ali'yi camide şehit ettiler. Hazreti Ömer camide şehit oldu. Namaz boş iş olur mu ya? Resulullah Aleyhisselam komaya girdiğinde, zekerattayken uyandıktan namaz soruyordu. Uyanınca namaz soruyordu. Hazreti Ömer zekerata girdi. Yakınındakiler istediler ki Ömer kelime-i şehadet getirsin duyalım. Emir el müminin bu ya. Benden sonra peygamber gelseydi Ömer olurdu denilen bir adam. Adam, adam. Adam bu. Öyle adamlık kolay mı ya? Hocam adam diye konuşma onlara. <laughs> Adamlık kolay bir şey mi? Hani bana adam diyemezsin değil yani bu iş. Onlar adamın adamın da adamı onlar. Ayette adam diye geçiyor. Ricalun diyor Allah. Adam onlar diyor. Adam. Allah bize adam etsin. Diyorlar ki Ömer kendine gelmiyor. Su serpiyorlar, tokatlıyorlar. Ömer zekeratta karnı yarılmış buradan. Bıçaklanmış, şehit olacak. Çekilin diyor, ben onu kendine getiririm. Kulağına yanaşıyor, diyor ki ya Ömer, namaz vakti geldi diyor. Ömer irkiliyor yerinden. Namaz önemsiz olur mu ya? Bu gencin aklına kim girdiyse Allah cezasını versin onun. Hocam çok ağır konuşuyorsun. Burada tutuyorum kendimi, sen bir de beni aşağıda dinle. He öyle bir de aşağıda dinle beni, öyle yok. Bu kibar halim. Ne yapalım, sizin de kaderiniz bu. Bu kadar kibarım yani. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Yani biz. Müminler diyor. Ey inananlar. Ku. Ku ne demek? Emir, emir. Koruyun. Rica değil. Rica değil. Teklif değil. Emir. Ku.
Koruyun. Enfüseküm, kendinizi ve ehliküm. Ve ehlinizi, ailenizi koruyun. Neden koruyun? Parasızlıktan deme koruyun. Açlıktan koruyun. Meslek sahibi olamamaktan koruyun. Güzel güzel okullara gönderin. Yetmedi dershanelere gönderin. Yetmedi özel hocalar tutun. Ek kitaplar alın. Harcayın, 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 koruyun. Tamam, bu doğru. Ama Allah dünyada koruduğundan daha fazlasını ahirette koru diye emrediyor. Koruyun. Kendinizi ve ailenizi koruyun. Naran, ateşten koruyun ya. Ateşten, cehennemden koruyun. Yahu siz anne baba olarak çocuğunuza Allah'ını öğretmiyor iseniz, bugün eline kıymık batmasından dolayı üzüntü duyduğunuz çocuklarınızı ateşin göbeğine teklif ediyorsunuz ya. Aman gelecek hayatı iyi olsun diye 15-20 yıllık hayatını inşa edebilmek adına yaptığınız gayretin onda birini ahirete yapmıyor iseniz ateşe teklif ediyorsunuz bu evlatlarınızı. Bilin ki ahirette onlar da sizi ateşe teklif edecekler. Ya Rabbi, anne babama at ateş edecek, beni değil. Size de hesabını orada soracak. Hep ana hakkı, hep baba hakkı, hep ana hakkı. Tamam canım, analar babalar baş tacı. Ama ana da baba da görevini yerine getirecek. Öyle bedava ana baba hakkı yok. Okutacaksın çocuğunu. Evet. Bir hoca olacak kadar kıvamda, alim demiyorum bak. Bir cuma namazı kıldıracak, bir bayram namazı kıldıracak, bir yatsı namazı kıldıracak, farzları, vacipleri birine öğretebilecek, ehlisünnet itikadını bu zındıklardan koruyabilecek kadar çocuğunu dini hususta okutman lazım. Mecbursun buna. Sonra çok iyi bir devlet adamı yap. İyi bir memur yap, iyi bir teknisyen yap, iyi bir bilim adamı yap, doktor yap, mühendis yap. Ama önce Müslüman yap. Şuraya geçip namaz kıldırdığında biz o adamı hoca zannedelim. Doktor olduğunu anlamayalım. Diyelim ki bu adam herhalde bir yerin hocası, bir yerin müftüsü. Ne kadar güzel okudu, ne kadar güzel anlattı diyelim. İnsana yatırımdır İslam'da asıl olan. Resulullah Aleyhisselam'ın etrafındaki sahabilere bir bakın. Hepsi genç. Bakın Hazreti Ali'ye. Biz Hazreti Ali deyince böyle iri yarı bir adam bekliyoruz. Adamlığı, büyüklüğü öyleydi ama çocuktu daha Müslüman olduğunda. Ammar bin Yasir cılız bir delikanlıydı. Hazreti Muazlar, Abdullah İbni Ömerler, Hazreti Enesler civa gibi delikanlıydı. Geleceğe yatırım, İslam'ın ve devletin bekası için nesillere yatırım yapmak lazım.
Ama biz şimdi emekli maaşına yatırım yapıyoruz. Aman emekli olsun, güzel bir mesleği olsun, emekli olsun, kariyeri olsun, aman şu olsun, aman bu olsun, aman bilmem ne olsun. Nasıl koruyacağız çocuğumuzu? Ehli sünnet ilmini ona öğretecek hocalar bulacağız. Güzel bir Kur'an okuyucusu olacak. Mümkünse hafız olacak. Hayatımda hissettiğim en büyük eksiklik hafızlık. Bana dua edin, olur mu? Yakın tarihte bir deneme yapacağım inşallah. Sizin duanızla başarabilelim. Yaş olmuş 40 bitmiş artık yani. Öldükten sonra okuyacak adam bırakın arkanızda ya. Allah hakikaten bize öyle nesiller nasip etsin ki amel defteri açık kalan ölülerden olalım. Ölülerin amel defteri kapanıyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam, hani ölüye hayır gitmez diyenler var ya, ölülere diyor okumayın, hayır gitmez diyenler var. Ben de diyorum ki onlara vasiyet edin ulan, bana okumayın deyin. Bana cenaze namazı kıldırmayın deyin. Cenaze namazında ne okuyoruz biz? Dua okuyoruz ölü için. De ki delikanlısan bana cenaze namazı kıldırma de. Ha, bir tane de bayan çıktı dedi ki, ismini zikretmeyeyim, siz seyretmişsinizdir. Benim dedi cenaze merasimi yapmayın, tören yapmayın, camiye götürmeyin dedi. Ben alkışlıyorum o hanımefendiyi. Tebrik ederim onu. Böyle ya, namuslu olun işte. Çıkın deyin ki ben din düşmanıyım, ben İslam düşmanıyım, bana cenaze namazı kıldırmayın deyin. Vallahi saygı duyuyorum bunlara işte. Aferin. Güzel. İşte bu ölüye Kur'an okunmaz diyenler de çıksınlar desinler ki bana cenaze namazı kıldırmayın. Çünkü cenaze namazında ölüye dua ediyorsunuz. Ölüye dua edilmez deyin. Helal olsun diyeyim ben de sana o zaman. Ama Resulullah Aleyhisselam diyor ki, Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, herkesin diyor amel defteri kapanır. Ancak diyor sadakayı cariye yapanlar hariç. İlminden istifade edilecek bir kitap yazanlar hariç. Bir de diyor arkalarında salih evlat bırakanlar hariç. Ne demek sadakayı cariye? Ha böyle cami yaptıranlar. Hocam nereden yaptıralım? Bak bu cami 15-20 milyona mal olmuş. Nereden yaptıralım? Kardeşim sadaka kutusuna atıyorsun ya. 15 milyonu nereden bulacağız? Herkeste 15 milyon yok. Sadaka kutusuna atıyorsun ya 5 lira 10 lira. Sen de yahut da para topluyorsun caminin inşaatı için, medrese için, Kur'an kursu için falan, talebeler için. Sadaka-i cariye bunlar. İlminden istifade edecek bir ilim yazamıyorsan da bir kitap birine hediye ediyorsun. Bir de diyor ki salih evlat bırakıyorsun. Yani ilmini bilen, dinini bilen, diyanetini bilen bir evlat yetiştiriyorsun. Sana okuyor.
Okumasa bile yaptığı ibadetten sen payını alıyorsun anne baba olarak. Bundan daha büyük kar var mı ya? Bundan daha büyük bir yatırım var mı? Allah kim bu ümmetin, bu İslam'ın, bu ezanın, bu bayrağın, bu devletin bekasına kastediyorsa, ehlisünnet itikadına kastediyorsa kahru perişan eylesin. Fırsat vermesin.